Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber bugün sizlerle beraber beyaz nokta nasıl oluşur? Bakın şu an dokunuyorum, işte o nasıl oluşur size onu öğreteceğim. İyi izleyin ve siz de yapın. Haydi başlayalım arkadaşlar. İlk önce gidelim, ayarlara girelim arkadaşlar. Şöyle cihaz hakkında şeye basalım. Değil, bak şurada. Hmm, bak bu değil. Yapım numarası. Yapım numarasına üç kez siz tıklayacaksınız. Ondan sonra genişleyici seçenekler diyeceksiniz. Ondan sonra şu dokuları işte dok bunları şey yapacaksınız arkadaşlar ve tatam oldu arkadaşlar. Ve size bir tane daha bir şey öğreteceğim. Mobizende nasıl resim koyulur size onu göstereceğim. Arkadaşlar. Durun. Heh, evet arkadaşlar, şu an buna gireceğiz. R iki D seçeneğini diyeceğiz. Basacağız. Şöyle. Oysa buna tıklayıp siz tıkladığınız zaman resim seç diyeceksiniz ve o da resmimizi yapacak ve ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra da oldu. Bakın oldu. Ondan sonra da. Evet arkadaşlar, başka bir şey öğrettiğim yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.